Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir savaş esnasında düşman ordusu içerisinde bulunan çocukların öldürüldüğünü öğrendi ve buna çok üzüldü. Peygamberimizin çok üzüldüğünü gören arkadaşları da ölenlerin düşman çocukları olduğunu ve buna üzülmemesi gerektiğini söylediler. Peygamberimiz de düşmanların çocukları bile olsalar çocuklar sizden iyidirler. Sakın çocukları öldürmeyin diye emretti. Bu metinden aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Peygamberimiz hiçbir çocuk arasında ayrım yapmamıştır. Evet, düşmanın çocuğu bile olsa üzülmüştür. Bu yüzden buna ulaşılabilir. B. Peygamberimiz savaşlarda olumlu olumsuz her türlü davranışa izin vermiştir. Hayır, kesinlikle izin vermemiştir. Çocukları öldürmeyin diye de uyarmıştır. C. Peygamberimiz çocuklara karşı merhametli olunmasını istenmiştir. Evet, onları öldürmeyin diyerek merhametli davranılmasını istemiştir. D. Peygamberimiz insanlara değer verilmesini istemiştir. Peygamberimiz çocuklar da bir insan olduğu için onlara hangi düşman da olsa bizden de olsa değer verilmesini istemiştir. O zaman hangisine ulaşılamaz diyordu. Doğru cevap B seçeneği olacaktır. Çünkü Peygamberimiz savaşlarda olumlu olumsuz her türlü davranışa izin vermemiştir. Ey Peygamber, işlerinde onlarla fikir alışverişinde bulun. Onların, müminlerin işleri aralarında danışma iledir. Eğer bilmiyorsanız bilenlere sorunuz. Bu ayetler aşağıdaki kavramlardan hangileriyle ilişkilendirilir? A. İstişare, B. Affedicilik, C. Kararlı olma, D. Hoşgörülü olma. Hoşgörülü olma, müsamaha gösterme demektir. Yani karşıdaki kişiye anlayışlı olmak demektir. Kararlı olma, kararından vazgeçmemek, doğru olmak demektir. Affedicilik ise bağışlama anlamına gelmektedir. İstişare de danışma, fikir alışverişinde bulunma demektir. Verilen ayetlere baktığımız zaman fikir alışverişi, danışma ve bilenlere sormak yine danışma anlamındadır. O zaman bu ayetler istişare kavramı ile ilişkilendirilebilir. Doğru cevap A. Kureyş suresinin verdiği mesajlardan hangileri doğrudur? 1. Nimetleri verenin Yüce Allah olduğu. Evet, Kureyş suresinde nimetlerden bahsedilir ve bunları verenin Allah olduğu hatırlatılır.
2. Allah'ın verdiği nimetlere nankörlük etmemek gerektiği. Yine bu da Kureyş suresinin verdiği mesajlardan bir tanesidir. 3. İbadetleri yalnızca Allah için yapmak gerektiği. Bu da yine Kureyş suresinin verdiği mesajlardan bir tanesidir. Hangisi doğrudur diyor. O zaman 1, 2 ve 3. doğrudur diyebiliriz. Seçeneklere bakalım. A yalnız 2, B 1 ve 2, C 2 ve 3, D 1, 2 ve 3. Doğru cevap D seçeneği olacaktır. Aşağıdaki tabloda hadisler ile ilgili oldukları konuları eşleştirilmiştir. Bu eşleştirmelerde bazı hatalar yapılmıştır. Tabloda yapılan hatanın giderilmesi için kaç numaralı hadislerin yer değiştirmesi gerekir? Bakalım 1. Yalan sözden kaçınınız. Çünkü yalan kötülüğe, kötülük de cehenneme götürür. Bu doğruluk konusuyla eşleştirilmiştir ve doğrudur. 2. Bir millet işlerini danışma ile yürüttüğü sürece sıkıntıya düşmez. Danışma demek istişare demektir. O yüzden 4 ile eşleştirilmeliydi. 3. İlim öğreniniz ve onu insanlara öğretiniz. Bu ilim konusuyla eşleştirilmiş. Bu da doğrudur. 4. Yer ve gök adaletle ayakta durmaktadır. Bunun konusu da adalettir, istişare değildir. O zaman 2 ve 4'ün yer değiştirmesi gerekmektedir. Seçeneklere bakalım. A 1 ve 2, B 1 ve 3, C 1 ve 4, D 2 ve 4. Doğru cevap D 2 ve 4 olacaktır. Ben Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan gidiyorum diyen biri hangi öğrencinin söylediğini yapmaz? Ayşe namazlarını zamanında kılar. Evet, onu rehber edinen kişi ibadetlerini vaktinde yapar. Ömer yalan söylemez. Peygamberimizi örnek alan bir insan onun el emin güvenilir olduğunu bilir ve asla yalan söylemez. Sıla İnsanlara kin ve nefretle davranır. Hayır, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem örnek alan bir insan insanlara kin ve nefretle değil, hoşgörü ile davranır. Ali Kur'an okumasını sever. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi seven biri Kur'an-ı Kerim'i arkadaş olarak görür ve onu okumasını sever. Soruda bize hangi öğrencinin söylediğini yapmaz diye soruyordu. O zaman Sıla'nın söylediğini yapmaz diyebiliriz. Seçeneklere bakalım. A. Ayşe, B. Ömer, C. Sıla, D. Ali. Doğru cevap C. Sıla olacaktır. Aşağıda Peygamberimizin davranışlarından bazı örnekler verilmiştir. Numaralanmış örnekler Peygamberimizin hangi özellikleri ile ilgilidir? Bakalım. 1. Gayrimüslimlere anlayış göstermesi. Yani müsamaha göstermesi. Bu onun hoşgörü özelliği ile ilgilidir. 2. Esirleri, köleleri hürriyetine kavuşturmak için çabalaması. Bu da onun insanlara verdiği değer ile ilgilidir. 3'e bakalım. Yalan söylemekten kaçınması.
Bu Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin güvenilir olması ile ilgilidir. Doğru ve dürüst bir insan olması ile ilgilidir. 4. Yetimlere, kimsesizlere, fakirlere şefkatle yaklaşması. Şefkat merhamet kelimesinin anlamıydı. O zaman bu da merhamet konusuyla ilgilidir. O zaman bakalım, birincisi hoşgörü olacak. Diğer şıkları eliyoruz. İlki çünkü hoşgörü ile ilgilidir. İkincisi insana verdiği değer olacak. Üçüncüsü merhamet, güvenilir olması olacak. Dördüncüsü de merhametli olması olacak. Baktığımız zaman doğru cevabın A seçeneğinde olduğunu görmekteyiz. O zaman doğru cevap A. Aşağıda Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatından bazı örnekler verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi peygamberimizin örnek ahlakıyla ilgili verilen bu özelliklerin karşılığı değildir? Şakayla bile olsa yalan söylememesi, tokalaşırken karşıdaki elini çekmedikçe kendisinin de elini çekmemesi, kendisine kötülük yapanlara bile kin gütmemesi. Burada şakayla bile olsa yalan söylememesi peygamberimizin güvenilir olması, dürüst olması ile ilgilidir. Tokalaşılırken elini çekmemesi insanlara verdiği değer ile ilgilidir. İnsanlara karşı kin ve nefret gütmemesi, onları affetmesi ise bağışlaması yani affedici olması ile ilgilidir. O zaman bu özelliklerden karşılığı değildir diyordu. Güvenilir olması, insanlara değer vermesi ve affedici olması vardır ama gayret ve çalışkan olması ile ilgili herhangi bir örnek verilmemiştir. O zaman doğru cevap A seçeneği olacaktır. Aşağıda Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Müslümanlara verdiği öğütlerden bazıları verilmiştir. Buna göre hadis-i şeriflerden hangisi konusu bakımından diğerlerinden farklıdır? 1. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. 2. Kendisi için istediğini din kardeşi için de istemeyen olgun mümin olamaz. 3. Müminlerin iman yönünden en üstün olanı ahlakça en üstün olanıdır. 4. İlim Çin'de de olsa alınız. 1. 2. ve 3. hadis-i şeriflerde konu ahlak iken 4. hadis-i şerifteki konu ilimdir, yani bilgidir. O zaman bize konusu bakımından diğerlerinden farklıdır diyordu. Doğru cevap 4 olacaktır. Seçeneklere bakalım. A1, B2, C3, D4. Doğru cevap D4. Kur'an'da Peygamberimizin ahlakından övgüyle bahsedilmiştir. Hazreti Ayşe Peygamberimiz için onun ahlakı Kur'an'dı demiştir. Peygamberimizin yaşantısı insanlık için en güzel örnektir. Peygamberimiz ile ilgili verilen bilgilerden hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenemez?
A. Kur'an'ın emrettiği gibi bir yaşantı sürdüğü, onun ahlakı Kur'an'dı kelimesi onun Kur'an'ın emrettiği gibi bir yaşantı sürdüğüne kanıttır. B. Peygamberimizin ahlak anlayışının zamanla özelliğini kaybettiği. Hayır, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem daima son nefesine kadar insanlara örnek olmuştur. Bu söylenemez. C. Allah'a karşı kulluğunu hakkıyla yerine getirdiği. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ı ahlak edinerek Allah'a karşı kulluğunu hakkıyla yerine getirmiştir. D. İnsanlara rol model olduğu, İnsanlık için en güzel örnektir. Onlar için birer modeldir. O zaman doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Çünkü verilen bilgilerden hareketle Peygamberimizin ahlak anlayışının zamanla özelliğini kaybettiği söylenemez. Pazar esnafının tezgahın önüne iyi malları koyup çürükleri müşterilere satması Peygamberimizin aşağıdaki hadislerinden hangisine ters düşen bir davranıştır? A. Bir millet işlerini danışma ile yürüttüğü sürece sıkıntıya düşmez. Bu hadis-i şerifin konusu istişaredir. Danışma, istişare demektir. B. Allah'a inandım de sonra dosdoğru ol. Bu inançla, iman ile ilgili olan bir hadis-i şeriftir. C. Bizi aldatan bizden değildir. Bu dürüstlük ile ilgili olan bir hadis-i şeriftir. C, D özür dilerim. İlim müminin yitik malıdır. İlim müminin yitik malıdır da ilim ile ilgili olan bir hadis-i şeriftir. O zaman doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Çünkü pazar esnafı insanı kandırmaktadır. Önüne iyi malları koyup arkasına çürük malları koyarak. Bu da aldatmak ile ilgilidir. Dürüstlüğe ters düşen bir davranıştır. Doğru cevap bu yüzden C seçeneği olacaktır.